Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Yakup Söğüt. Bugün sizlerle beraber uygulamada sıklıkla karşılaşmış olduğumuz kıymetli evrakın iptali konusu üzerine konuşacağız. Kıymetli evrakın iptali Türk Ticaret Kanunu'nun 651. maddesinde düzenlenmiştir. Bu düzenlemeye göre kıymetli evrakın iptali ancak zayi hallerinde mümkündür. Kıymetli evrakın zayi, kıymetli evrakın çalınma, kaybolma, yanma gibi sebeplerden dolayı yetkili hamil tarafından ibrazının mümkün olmaması veya kıymetli evrakın yetkili hamilin elinde bulunmasına rağmen senedin içermiş olduğu hakkın tespit edilememesi durumlarında ortaya çıkmaktadır. Kıymetli evrakın iptali ancak zayi hallerinde mümkün olmakla beraber zayi halleri Türk Ticaret Kanunu'nda tahdidi olarak sayılmamıştır. Aklımıza gelen veya gelmeyen birçok durum kıymetli evrakın zayi durumunu ortaya çıkarabilmektedir. Kıymetli evrakın iptali kim tarafından talep edilebilir sorusunun cevabı 651. maddenin 2. fıkrasına cevap bulmuştur. Bu cevaba göre kıymetli evrakın zayi olduğu anda hak sahibi olan kişi tarafından iptali talep edilebilmektedir. Kıymetli evrakın iptali üzerine hak sahibi tarafından kıymetli evrakın içermiş olduğu hakkın senetsiz olarak ileri sürülmesi veya yeni bir senet düzenlenmesi mahkemeden talep edilebilmektedir. Bu videomuzda kısaca kıymetli evrakın iptali konusu açıklanmış olup Söğüt Hukuk ve Danışmanlık Ofisi olarak her türlü hukuki uyuşmazlıklarınızda sizlere destek sağlayabiliriz. Teşekkürler.